Evet sevgili seyirciler, ünlü hırsız Hamo para çalarken yakalandı. Hamo Bey, neden çaldınız paraları? He? Nereden çaldınız beyefendi paraları? Beyefendi, beyefendi konuşur musunuz?
Ya sana ne?
Neden çaldınız?
Vay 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 Hamo.
Paraları neden çaldınız? Beyefendi. <laughs> Hamo Bey, Hamo Bey bir röportaj yapar mısınız?
Bu gördüğünüz Hamo. Hamo bir dakika Hamo. Bu Ankara'ya 300 kilo bombayı koyan bu abi.
<laughs> Senin yolunu sikeyim.
Yalan mı? Yalansa doğru da orası çocuğu sen koymadın mı?
Ama Kunetten'im.
Ama bunu sen de.
He?
İşte bak.
Ama para nerede para?
Hamo.
Para nerede?
Hamo. Hamo bana.
Lütfen kaçma.
Hamo.
Hamo kanun namına dur, sikerim bak.
Ya yeter Allah.
Mensuplarından kaçmayı deneme. Basın mensuplarından kaçma.
Ama
Ünlü vurguncu Hamo.
Hamo. Hamo Bey. Hamo Bey. Hamo Bey.
Hamo. Hamo. Siktir. <laughs>
Abi.
Hamo. Hamo.
Gel para vereyim. Gel.
<laughs>
Gel abi gel. Gel.